Buyurun.
Teşekkür ederim.
Biraz önce bu arabayla bir abi geldi. Alışveriş yaptı. Ama aldıklarını bırakıp gitti apar topar. Parasını da verdi. Duruyor poşetler içeride. Ne yapalım? Size mi verelim?
Tamam, alırım ben giderken.
Tamam.
Nihal'i uzaklaştırmak için eve dönüyorum. Akşam geleceğim. Kapıyı aralık bıraktım senin için. Seni seviyorum. Sakın bir yanlış yapayım deme. Ağzından kaçırırsan ben de çenemi tutamam ona göre. Tamam mı? Hadi sen eve git. Ben de geliyorum bir süre sonra. Arka arkaya girmeyelim.
Tamam.
Efendim.
Neredesin?
Markette bıraktıklarını aldım, eve geldim.
Ben de havaalanından arabayı aldım. Eve gidiyorum mecburen.
Burada olduğunu nasıl öğrenmiş?
Elif aptalı söylemiş. Bihter?
O nereden biliyor burayı?
Şifremi biliyormuş meğer. Maillerime girmiş, burayı tuttuğumu öğrenmiş. Ya bütün yazışmaları okuyordu demek, düşünebiliyor musun?
Nedense daha önce onunla da buraya geldiğini düşünüyorum.
Aa, saçmalama, zaten canım sıkkın. Çok dikkatli ol. Sakın dışarı çıkma, terasa bile. Tamam mı?
Artık umurumda değil. Ne olacaksa olsun. Evden öyle kaçmak o kadar ağır geldi ki. Yaşadığımız yeterince ağır. Daha fazla hırpalanmak istemiyorum. Gerçekten umurumda değil.
Canım. Orada kal. Benden haber bekle, tamam mı? Akşam geleceğim ben.
Tamam.
Seni seviyorum. Geleceğim yanına.
Tamam, bekliyorum.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nesrin çantanızı hazırladı.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Adnan Bey iyi mi?
Gayet iyi. Sen iyi misin?
Bunu söylemek bana düşmez ama Adnan Bey Bihter Hanım'la evlendikten sonra huzuru bulduğunu söylüyor ama o Bihter Hanım'la çok mutsuz Arsen Hanım.
Haklısın. Bunu söylemek sana düşmez. Sana değil, hiç kimseye düşmez.
Özür dilerim. Bir şeye ihtiyacınız olursa gelirim yine.
Tamam.
Hoşça kalın.
Alo.
Guten Tag Herr Beşir.
Ne günaydını, neredeyse akşam oluyor.
Hemen bozmasan olmaz değil mi?
Ne haber?
İyidir valla. Hiç arayıp sormuyorsun. Bir sesini duyayım dedim.
İyi ettin. Nasılsın?
Dönüş heyecanı sardı. Hazırlık yapıyorum şimdi.
Gel artık, özledik.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Lafın geçtikçe annenle babanın gözleri doluyor.
Neredesin sen? Evde misin?
Yok, çiftliğe gitmiştim, geri dönüyorum şimdi. Yoldayım.
Niye gittin çiftliğe? Nihal'leri mi bıraktın?
Arsen Hanım'a bir şeyler lazımmış, onları götürdüm.
Ne getireyim sana buradan?
Hiçbir şey. Sen gel yeter.
Bir hediye alacağım işte. Neye ihtiyacın var söyle. Alo.
Cemile, araba kullanıyorum şimdi. Biliyorsun bu yolu da, sonra konuşalım. Tamam mı?
Tamam. Dikkatli ol.
Hadi bekliyoruz.
Yakında görüşeceğiz. Hadi öptüm.
Aa baba, annem de burada.
Bana söylemedi.
E biz çiftliğe kaçıyoruz dedik mi ki? Ne oldu baba?
Sen arabada bekle kızım.
Baba ne oldu?
Arabada bekle dedim.
Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Ne kadar babamın kızıyım desen de, sen benim kızımsın Bihter.
Seni tamamen kaybettim diye düşündüm.
Gitmek işi daha da çözümsüz hale getirecekti. Bu iki gün hiç geçmeyecekti.
Bir daha ayrılık sözü yok aramızda.
Yok.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Çık dışarı.
Aç şunu. Aç kapıyı aç!
Çık dedim.
Ne istiyorsun sen benden ha? Niye uğraşıyorsun hala benimle?
Git, git dedim. Git, giremezsin böyle.
Cevap ver bana, ne istiyorsun?
Polisi arıyorum.
Ara. Durma hadi ara. Hadi ara! Ben de seni ihbar edeyim ha? Maillerime girdiğini söyleyeyim, hadi ara!
Bırak!
Sen ne hakla benim hayatıma müdahale ediyorsun?
Çok öfkeliyim sana. Seni deli gibi severken bir telefonla bitirdin ilişkimizi. Ne oldu hala bilmiyorum. Hala hazmedemiyorum yaptıklarını. Ama Allah kahretsin ki seviyorum hala seni. Aptal gibi hala seviyorum.
Böyle şeyler yaparak geri döndüreceğini sanıyorsun beni. Küçülme daha fazla.
Yeter, sus.
Elif, bitti. Çıktık birbirimizin hayatından. Seviyorum diye kendini kandırma, yok öyle bir şey. Sevgi falan yok. İnat seninkisi, inat! Bir daha benimle uğraşırsan sen zararlı çıkarsın. Eğer beni kızdırmaya devam edersen bu piyasadan silinir gidersin. Beni rahat bırak. Nihal'den de ailemden de uzak dur. Daha fazla nefret ettirme kendinden.
Ablam geldi, ablam geldi.
Yavaş Bülent.
Pelin de gelmiştir onunla, yaşasın.
Şükürler olsun. Sen bu kapıdan içeri girene kadar içim içimi yedi çocuk. Çok merak ettim.
Merak edecek bir şey yok, geldim işte.
Hoş geldin. Hadi bakalım.
Hani Pelin?
Yok, gelmedi.
Ya çok fenasın. Niye getirmedin?
Yürü Bülent, seninle uğraşacak halim yok.
Babamları mı öğrendin?
Ne olmuş ki babamlara?
Hani sabahleyin çok bozuktu ya babam.
Tartıştıkları belliydi.
Ama bu sefer öyle böyle değil. Büyük kavga çıkmış. Bihter evi terk etmiş.
Ne diyorsun?
Babam da halama gitmiş çiftliğe. Birkaç gün orada kalacakmış.
O kadar yani.
Babam için çok üzülüyorum. Pelin gelseydi moral olurdu ikimize de. Abla! Abla!
Neler olmuş Matmazel?
Ben odamdayım.
Evet. Ne olmuş?
Geç kaldın.
Özür dilerim. Bülent'in söyledikleri doğru mu? Bihter evi mi terk etti gerçekten? Bu kadar kötü mü durum?
Zannetmiyorum.
Babam da halamın yanına gitmiş. Ortada çok ciddi bir şey var demek.
Neler olduğunu söyler misiniz? Bilmek istiyorum ben de.
İnan ben de bir şey bilmiyorum. Ama olur böyle şeyler. Büyütmeye gerek yok.
İkisi de evden gitmiş. Ötesi var mı?
Bunlar evliliğin tuzu biberi canım. Hem her ilişkide olur böyle inişler çıkışlar. Hele böyle tutkulu aşklarda oho!
Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsunuz?
<laughs> Çünkü bu fırtınanın dineceğini biliyorum canım. Özellikle Bihter sürdürmeyecek bunu, göreceksin. Eve dönecek. Emin ol dönecek.
Kimi arıyorsun?
Babamı.
Yapma Nihal, lütfen. Bugün her ikisini de rahatsız etmeyelim. Buna ihtiyaçları olduğu için yoklar evde. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Efendim.
Bihter, konuşmamız lazım.
Bana biraz izin ver demiştim.
Ama ben çıldırmak üzereyim. Düşünüyorum, düşünüyorum. Neden bu hale geldiğimizi anlayamıyorum. Neden? Sebebini bilmek istiyorum. Her şey yolunda giderken neden yabancı oldum sana?
Bunu sonra konuşalım ne olur.
Tamam. Son olay yüzünden bana kızgınsın. Ben de kendimi çok suçladım ama düşündükçe daha beter öfkeleniyorum. Ne oldu bize? Ne oldu Bihter? Ya en başından beri büyük bir yalan var ortada ya da bilmediğim başka bir şey. Her şey çok güzel giderken ya da öyle görünürken bilemiyorum neden böyleyiz. Öğrenmem lazım. Yoksa çıldıracağım.
Şimdi bunu konuşacak halde değilim lütfen.
Sana istediğin kadar süre veriyorum. Ama konuşalım. Seni de beni de bu noktaya getiren sebep ne? Açıklığa kavuşsun bir an önce.
Tamam.
Tamam.
Artık seni hiç rahatsız etmeyeceğim. Hayatından tamamen gidiyorum.